Ecrin Güvenlik ve Bilişim Teknolojileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere L G televizyonumuzdaki Y S U S yani grafik kartı arızasının onarımının yapılışını göstereceğiz. Cemil ustamız bizlerle beraber. Televizyonumuz açılmıyor diye bize geldi. Cemil ustamız karttaki arızayı tespit etmeye çalışıyor. Tespit ettikten sonra, e, gerekiyorsa parça değişimi veyahut da onarım yapacak. İşlemler tamamlandıktan sonra televizyonumuzun kontrollerini size göstereceğiz. İşlemlerimiz biraz uzun sürebilir. Televizyon tamir ve onarım işlemlerimiz bu şekilde kontrol edilmektedir. Arkadaşlar işlemlerimiz biraz uzun sürdüğü için videoyu kesmek zorunda kaldık. Cemil ustamız şu anda toparlıyor. Yaptığı işlem Y S U S kartındaki transistör, kapasitörlerin kontrolleri, birkaç parça değişimi yaptı. Şu an isimlerini telaffuz edemiyorum. Toparlama işlemine geçtik. Ustamız toparlama işlemini yaptıktan sonra bir test edeceğiz. Bakalım cihazımız çalışacak mı, çalışmayacak mı?
Bismillah.
Evet arkadaşlar, şu anda cihazımız çalışıyor. Sesimizi de veriyoruz. Evet, L G televizyonumuzdaki arızayı Cemil ustamızla beraber şu an çözmüş bulunuyoruz. Cemil ustamıza eline sağlık diyoruz. Yaptığı işlemler için teşekkür ediyoruz. Cihazımız artık müşteriye teslim edilebilecek pozisyona geldi. Bundan sonraki işlem kapağının kapatılıp müşteriye teslim edilmesi. Ama bu süreçten önce daha e, ivedili bir sürecimiz var bizim. Cihazımız yaklaşık iki saat burada açık kalacak. E, çalışıp çalışmadığını, kısa devreye düşüp düşmediğini veyahut da başka bir arıza verip vermeyeceğini kontrol edeceğiz. Ondan sonra müşterimize teslimini sağlayabiliriz. İyi günler diliyoruz arkadaşlar.